Londra Antlaşması Boğazlar Sözleşmesi bin sekiz yüz kırk bir Antlaşmaya giden süreç Hünkar İskelesi Antlaşması, Boğazlar meselesini uluslararası gündeme taşıdı. Antlaşmanın sekiz yıl sonra süresinin dolması üzerine İngiltere, Rusya, Avusturya, Prusya, Osmanlı Devleti ve Fransa, Londra'da bir konferans topladı. Konferansta alınan kararlar Boğazlar Osmanlı Devleti'nde kalacaktır. Boğazlar, barış zamanında dahi savaş gemilerine kapalı olacaktır. Ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecektir. Bu statüyü Avrupalı devletler garanti edecektir. Boğazlar ile ilgili ilk uluslararası antlaşmadır. Antlaşmanın sonuçları Boğazlar uluslararası statü kazandı. Boğazlar meselesi uluslararası bir sorun haline geldi. Osmanlı'nın iç meselesi dördüncü kez uluslararası sorun oldu. Osmanlı Devleti, Boğazlarla ilgili kararları tek başına alamaz hale geldi. Rusya Karadeniz'e hapsedildi. Osmanlı Devleti, Boğazlar üzerindeki mutlak söz hakkını kaybetti. İngiltere ve Fransa Akdeniz'deki egemenliklerini korudu. Rusya'nın Boğazlar üzerindeki üstünlüğü sona erdi. Boğazlar sorunu bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar devam etti. Tek bakışta yorum sınav yorumu. bin sekiz yüz kırk bir Londra Antlaşması, Osmanlı'nın Boğazlar üzerindeki egemenliğini hukuken koruyor gibi görünse de, fiilen uluslararası denetim altına sokan bir dönüm noktasıdır.